Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Halil ile Zeynep kaza geçirdikten sonra bu ikili geceyi bir kulübede geçirecek. Ve Zeynep en son sayıkladığı yerde Halil'i kurtarmak için Orhan'a yardım ettiğini söyleyince Halil bir kez daha Zeynep'e karşı haksızlık yaptığını anlayacak ve artık Zeynep'in bir an önce toparlanması için elinden geleni yapıp her zaman onun destekçisi olmaya başlayacak ve Zeynep'e kötülük yaptığı için kolay kolay kendini affetmeyecek. Songül ise en son Halil'in Zeynep'i asla affetmeyeceğini düşünse de sonradan konağa Halil'in kolunda gelen Zeynep'i gördükten sonra çılgına dönecek ve en son Halil aldığı mektupta Zeynep'in Orhan'a kendisini kurtarmak için yardım ettiğini öğrenince artık Zeynep'e daha çok yakınlık gösterecek. Fakat Songül bunları gördükçe tekrar Halil'le konuşup geçmişini ona hatırlatacak ve Halil bu kez teyzesiyle konuşup artık bu işe karışmasını istemeyecek ve artık Zeynep'ten ve ailesinden uzak durmasını isteyecek. Fakat Songül istediğini yapana kadar asla durmayacak ve yeni bölümlerde artık Zümrüt'ün kendisine attığı tokatın acısını Zümrüt'ten çıkarmak için ona zarar vermek isteyecek. Fakat her defasında Selma'nın odaya gelmesiyle işi yarım kalacak. Ve Selma yeni bölümlerde Zümrüt Hanım'ın Songül hakkındaki gerçekleri kendisine anlatmasıyla yavaş yavaş geçmişin izleri ortaya çıkmaya başlayacak. Ve Songül gerçeklerin ortaya çıkmaması için tekrar Zümrüt'e zarar vermek isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.